Çevre denince havası, suyu, toprağı ve canlılarıyla içinde yaşadığımız doğa aklımıza gelir. Biz insanlar da öteki canlılar gibi doğanın önemli bir parçasıyız. Günümüzde en çok tartışılan sorunların başında gelen çevre kirliliği insanların hızla etkilenmesine sebep olmuştur. Öyleyse bu sorunun çözülmesi için yine biz insanlara görev düşüyor. Çevre sorunu yalnızca Dünya Çevre Günü'nde değil, düşünen her insanın her zaman görevi olduğunu hatırlatmaktır.
En güzel temizlik kirletmemektir. Yaşadığımız doğada ihtiyacımız olan her şeyi doğadan almaktayız. Hatta günümüzde gelişen teknoloji içerisinde yapılan bütün kirlenmenin absorbe edilmesi, dengelenmesi için gerekli her türlü konforu doğa bize vermektedir. Biz yeter ki doğayı hırpalamayalım. Doğayla uyumlu, çevreyle uyumlu hareket edelim. Doğada var olan güzelliklerin hepsi bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Bu kentte yaptığımız her çalışmada, her planlamada çevreyle uyumlu bir şekilde, doğaya saygılı bir şekilde hareket etmeye çalışmaktayız.
Çevremizi maalesef hak etmediğimiz şekilde kullandığımız birçok örnek doğamızda mevcut. Bizden önceki nesillerden devraldığımız çevreyi, doğayı biz de bizden sonraki nesillere aynı güzellikle, hatta daha güzel bir şekilde, daha yeşil bir şekilde, daha temiz bir şekilde devretmek zorundayız. Biz çocuklarımıza, bizden sonrakilere ne bırakırsak onlar da onu yaşayacaklar. Onun için bu bilincin oluşması, toplumda bunun yerleşmesi çok çok önemli.
Erdoğan Hoca mı kaldı?
Ahmet Kısa.
Karşıdan bakıyor. Daha ne?
Teşekkür ederiz.
İçindesin ne, ne arasında? İçindesin abi.